Mutfak hijyeninden bahsedeceğiz arkadaşlar. Mutfaktaki fiziki alanlara baktığımız zaman yemek pişirme ünitesi, hazırlanan yemeklerin bekletilme ünitesi, sebze yıkama ünitesi, bulaşık yıkama ünitesi şeklinde sayabiliriz. Mutfakta yemek hazırlanan alan temiz alan, bulaşıkların yıkandığı alan ise kirli alan şeklinde geçiyor ve bunlar birbirinden fiziksel olarak ayrılmalı ve personelin kirli alandan temiz alana geçişi engellenmeli. Yemek pişirme ünitesinin kuruluğu ve temizliği sağlanmalı. Bu bölümde tam gün çalışacak bir temizlik elemanı olmalı. Çöp kovalarının ağzı kapalı olmalı ve yemeklerin pişirildiği alanda bulunmamalı. Temiz olmayan malzemeler, yıkanmamış çiğ sebze, meyve, koliler bulunmamalı. Bu malzemeler farklı bir alanda temizlenmeli ve bekletilmeli. Bir sonraki yemek için hazırlanan et, sebze, komposto ve diğer menü ürünlerinin mutlaka ağzı kapalı olmalı. Uygun koşullarda ve yerden yüksek raflarda muhafaza edilmeli. Kullanılmayan yedekte bulunan <clears throat> kaplar da bu raflarda muhafaza edilmeli. Pişirme kazanları amacı dışında kullanılmamalı. Fırın ve ocakların temizliği düzenli olarak yapılmalı. Mutfak personeli mutlaka forma kullanmalı. Bu formalar her gün ve kirlendiğinde yıkanmalı. Mutfak personeli günlük sakal tıraşını olmalı. Yemek hazırlığına başlamadan önce eller yıkanmalı. Yemek hazırlandığında servis sırasında maske kullanılmalı. Mutfakta yemek ısısı en az 80 derecede, hastaya ulaştığında en az 60 derecede olmalı ve termometre ile ısı kontrolleri yapılmalı. Mutfağa gelen malzemelerin kabul edildiği alan ile hastane atıklarının çıkarıldığı alan arasında fiziki ayrım yapılmalı. Duş ve tuvalet bölümünün kapısı kapatılmalı ve tuvalet giriş çıkışları tamamen dış koridordan sağlanmalı. Mutfakta el hijyeni için uygun olan, el değmeden açılan pedallı veya fotoselli lavabolar. Bu lavabolar sebzelerin yıkandığı tezgahlardan ayrı olarak yerleştirilmeli. Besin hijyeninde sağlam, zedelenmemiş ve bozuk olmayan besinler seçilmeli ve satın alınmalı. Gıdaları satın alırken son kullanma tarihine ve içeriğine dikkat edilmeli. Hazırlama, saklama ve servis sırasında kullanılan araç ve gereçler temiz olmalı. Yiyeceklerin üzeri kapalı olmalı. Besinler her türlü temizlik maddesi, sabun, haşere öldürücü gibi ilaçlardan uzak tutulmalı. Bulaşıklar üzerindeki artıklar kurumadan yıkanmalı. Çöp torbalarının ağızları kapatılmalı ve kapaklı çöp kovalarına muhafaza edilmeli.
Mikroorganizmalar suda, havada, toprakta, hayvanlarda, iyi yıkanmamış sebze ve meyvelerde, iyi pişirilmemiş et ve balıklarda, iyi yıkanmamış kaplarda, insan ve hayvanların dışkılarında bulunur. Ve su ve besinlerle bulaşan hastalıklara baktığımızda tifo, salmonella türleri, basille dizanteri, amiple dizanteri, ani başlayan sulu ve kanlı ishaller, kolera, hepatit A, sarılık olarak sayılabilir. <coughs> Hijyen bir sağlık bilimidir. Kişisel hijyen bireyin sağlığını sürdürebilmek için yaptığı öz bakım uygulamalarını içerir. El ve tırnak temizliği ve bakımı, yüz, boyun, koltuk altı temizliği, saç temizliği ve bakımı, ayak temizliği, genital bölge temizliği, tuvalet alışkanlığı ve temizliği, banyo yapma ve giysi temizliği, ağız ve diş sağlığı, spor ve beden eğitimi, sağlıklı giyinme kişisel hijyen içerisine giriyor. Su ve sabun en önemli temizlik araçlarıdır. El ve tırnak temizliğinde el çok önemli çünkü besinler ve mikroorganizmaların birbirleriyle kavuşmalarını sağlar. O yüzden ellerin temizliği, hijyeni önemli. Ellerde takılar, yüzükler, bilezikler vesaire bulundurulmayacak. El yıkamada da mutlaka el avuç içleri, parmak aralarının temizliği, avuç içerisinde tırnakların birbirini avuç içinde temizlenmesi, baş parmağın yine temizlenmesi ve avuç içlerinde yine tırnak uçlarının temizlenmesi şeklinde ve daha sonra da kurulama şeklinde devam ediyor. Eller yemek hazırlığına başlamadan önce yıkanmalı. Pişmemiş gıdalarla, çiğ sebze ve meyvelerle temastan sonra yıkanmalı. Çiğ et, balık ve tavukla temas ettikten sonra yıkanmalı. Yemek yemeden önce ve yemek yapmaya başlamadan önce yıkanmalı. Üst solunum yolu sekresyonlarıyla temastan sonra hapşırma, öksürme gibi yıkanmalı. Tuvaletten önce ve sonra yıkanmalı. Çöp ile temastan sonra yıkanmalı. Hayvan ve hayvan çıkartılarıyla temastan sonra yıkanmalı. Yüz, boyun ve koltuk altı temizliği sabah eller ve yüz yıkanmalı. Banyo alınmasa bile koltuk altı önce sabunlu bir bezle sonra su ile iyice silinip temizlenmeli. Saç temizliği ve bakımı normalde saç haftada en az 2 kere yıkanmalı. Saç diplerinde kepek varsa sık sık ve çok sıcak olmayan su ve sabunla yıkanmalı. Saç dağınık olarak bırakılmamalı, düzgün ve muntazam bir biçimde tarakla taranmalı. Bütün temizlik malzemeleri kişiye özel olmalı. Kişiye özel havlu, tarak, diş fırçası, sabun şeklinde. Ayaklar düzenli olarak yıkanmalı. Her yıkamadan sonra parmak araları havluyla hatta saç kurutma aracıyla iyice kurutulmalı.
Her tuvaletten önce ve sonra eller yıkanmalı. Her gün duş alınmalı. Her gün duş almak mümkün değilse su ve sabunla terleyen bölgeler silinmeli. Her banyodan sonra iç çamaşır değiştirilmeli. Terleme ve çamaşırların kirlenmesi durumunda yıkanma olanağı yoksa iç çamaşırlar değiştirilmeli. Ağız ve diş sağlığına önem verilmeli. Çünkü kalp, böbrek, eklem gibi hastalıkları dişlerin, diş sağlıksızlığına sebep olduğu biliniyor. Yemeklerden sonra dişlerin fırçalanması, diş ipi kullanılarak yemek artıklarının çıkarılması, dişlerin çürümesini ve diş eti hastalıklarından korunmayı sağlayacaktır. Senede en az 2 kez diş hekimine gidilerek diş muayenesi yaptırılmalı. Kendi sağlığı ve çevrenin sağlığı için mutfak personeli kişisel hijyenin her basamağında çok titiz davranmalı. Teşekkürler. Şimdi hijyen temizlik eğitim programında neler var? Hijyen, temizlik, su, sabun, deterjan, mikroorganizma, kir, genel temizlik kuralları, el ve tırnak temizliği ve bakımı, okul sağlığı hijyeni konusunda uyulması gereken kurallar, toplu beslenme sistemlerinde hijyenin önemi, besin kirliliğine yol açan ve besin güvenliğini bozan etmenler, kirlenme, kirlenme türleri, bakterilerin bulunduğu yerler, besinlerin bulaşma yolları, vücudun çeşitli bölgelerinde bulunan mikroorganizma sayıları, besin zehirlenmeleri şeklinde sıralayabiliriz. Hijyen, sözlük anlamı sağlık bilimi demektir. Sağlığı koruma uygulamalarının tümü hijyeni kapsar. Temizlik yoluyla sağlığı korumaya yönelik uygulamalar için kullanılan bir terimdir. Ortamda bulunan bakterilerin hastalık yapıcı seviyenin altında tutulması için oluşturulan güvenli temizlik ortamıdır. Sağlıklı ortamdır. Sağlıklı ortamın korunması ve her türlü hastalık etmeninden arındırılması bilgisidir. Hijyen, kişisel hijyen, konut hijyeni, mesleki hijyen gibi başlıklarla incelenebilir. Kir, herhangi bir şeyin veya vücudun üzerinde oluşan pislik, bulunmaması gereken yerlerde bulunan ve her türlü materyal veya yolunu şaşırmış her türlü maddeye kir denir.
Kişisel hijyen bireyin vücudunun temiz ve sağlıklı tutmak için yaptığı tüm uygulamalar, yıkanma, saç temizliği, ağız ve diş temizliği, çamaşır temizliği gibi konuları içerir. Göz, burun ve cilt tarafından algılanan ve kir olarak tanımladığımız tüm yabancı maddelerin ortamdan uzaklaştırılması temizlik olarak isimlendirilir. Kişi tüm dış ortam kirleticilerinin sürekli etkisi altındadır. Gün boyunca birçok kirletici etmene dokunur. Bunlar arasında mikroplar, kimyasal kirleticiler mevcuttur. Çoğunlukla bunlar fark edilmez. Dolaşırken ayakkabılarıyla kirletici bir takım ögelere basar. Tozlar vücuda ve saçlara konar. Kirli elleri ağzına götürdüğünde kirli etmenlerin vücuduna girmesine sebep olur. İnsan derisi bir dereceye kadar dışarıdan gelen kirleticilere karşı koruyucu bir engel oluşturmakta. Deri bütün bir organ. Deride çatlak varsa, yara varsa buralardan bir takım hastalık etmenleri vücuda girebilir. Deri terleme yoluyla da bir takım zararlı etkenleri vücut dışına atar. Derinin sağlığı ile temizliğin yakından ilişkisi bulunmaktadır. Temizlik vücudun hastalıklardan korunması açısından en önemli uygulamalardan birisidir. Çevredeki kirleticileri insan ve diğer gelişmiş canlıların vücuduna deri, sindirim sistemi ve solunum yoluyla girer ve vücut sistemleri bu yolla etkilenir. Ergenlik çağında vücutta değişiklikler olur. Ter bezleri daha etkendir, daha fazla terleme olur. İnsanlar sıcak ortamlarda sinirlendiklerinde daha fazla terler. Ancak ortamda sıcaklık duygusu alınmadığı zaman da terleme olur. Normalde ter kokusuzdur. Vücut gözeneklerinden çıktıktan birkaç saniye sonra vücudun dış yüzeyindeki bakterilerce parçalanır. Bu parçalanma sonucunda giderek artan kötü kokulu maddeler ortaya çıkar. Temizlik kişisel bir konudur ve uygulanması kişiden kişiye değişir. Tuvaletten sonra ve yiyeceklere dokunmadan önce mutlaka eller yıkanmalı. Günlük etkinlikler dikkatli yıkanmayı gerektirir. Her türlü spor etkinliğinden sonra saçlar dahil vücut yıkanmalıdır. Temizlik sadece kirlilik belirtilerinin ortaya çıktığı zaman yapılması gereken bir uygulama olarak ele alınmamalı. Bazı temizlik uygulamaları sürekli ve düzenli yapılmak zorundadır. Sabah kalktığınızda dişlerin fırçalanması, yüzün yıkanması, düzenli banyo yapılması, iç çamaşırı değiştirilmesi gibi uygulamalar örnektir. Başta kendi sağlığımız olmak üzere başkalarının sağlığını korumanın en önemli aracı da temizliktir. Bu söz sadece beden temizliğine değil, çevrenin temizliğine, kullandığımız her şeyi ve her ortamı temiz bırakmanın önemini de ortaya koymaktadır.
Su ve sabun önemli temizlik araçlarındandır. Su hayattır, sağlığımızla yakından ilişkilidir. Temizlik için en önemli araçlardan birisidir. Vücudumuzun %65-70'i sudur. Kemiklerin yapı taşı olarak mineralleri de içermektedir. Organların sistemli çalışmasını da sağlamaktadır. Ancak su kaynakları kısıtlıdır. İsraftan kaçınmalı. Mümkünse aç kapa musluklar kullanılmalı. Eller yıkandıktan ve temizlik yapıldıktan sonra musluk kapatılmalı. Bozuk musluklar hemen onarılmalı. Su temizleme maddesi olarak kullanılmakta. Aynı zamanda içinde bulunan materyaller nedeniyle biriktiği yerlerde de kötü görüntülere, yosunlanmaya, mikropların barınmasına neden olabilmekte. Suyun içinde ince kum, kil, erimeyen demir tozları, karbonatlar, bakteriler ve mantarlar bulunabiliyor. Sabun temizlik maddesidir ancak mikropları öldürmez. Uygulanan yüzeylerden kirin sökülerek su ile akıtılıp ayrışmasını sağlar. Sabunun kiri çözebilmesi için 22 saniye ihtiyaç vardır. Sabunlarla deterjanlar arasındaki başlıca fark sabunların hayvansal ve bitkisel yağlar içermesi, deterjanların ise yağ yerine petrokimya ürünlerinden yapılmasıdır. Deterjanlar mikroorganizmaları öldürmek ve gelişimlerini önlemek amacıyla kullanılan kimyasal bileşenlerdir. Ve kimyasal reaksiyon gösterebilmesi için belli bir süre ihtiyaç vardır. Örneğin çamaşır suyu temizliğinin yapılması tuvaletlerde kullanılabilecek etkili yöntemlerden birisidir. Ancak en az 15 saniye bekletilmesi gerekir mikropların ölmesi için. Mikroorganizmalar gözle görülmeyen küçük canlılar. Bunlar bakteriler, virüsler, küfler, mantarlar, parazitler olarak sınıflandırılabilir. Ve en hızlı şekilde 15 derece ile 45 derece arasında uygun nem ve rutubet ortamında çoğalır. Bir mikroorganizma uygun ortamda üremeye başladığında yaklaşık 8 saat sonra 17 milyon adede ulaşabilmektedir. Tuvaletlerden hangi hastalıklar bulaşabilir? Kolera, tifo, dizanteri, sarılık, ishaller, parazit hastalıklarından tenya, kıl kurdu, kancalı kurtlar sayılabilir. Genel temizlik kurallarında yemeklerden önce ve sonra ellerin su ve sabunla yıkanıp kurulanması, işten ve okuldan eve gelindiğinde el, yüz ve ayakların yıkanması, günde en az 2 defa diş fırçalamak, her gün saçları taramak ve saçlarımızı sık sık uygun şampuanla yıkamak, en az haftada bir banyo yapmak, çamaşır ve giyecekleri sık değiştirmek, haftada bir defa el ve ayak tırnaklarını kesmek, akşamları yatmadan önce ayaklarımızı yıkamak, elbiselerimizi çıkarıp pijamalarımızı giymek.
Yere düşen bir yiyeceği yememek, çiğ meyve ve sebzeleri yıkamadan yememek, açıkta satılan yiyecekleri tüketmemek, yanımızda sürekli kağıt mendil bulundurmak, tuvaletleri temiz kullanmak, çöpleri çöp kutusuna atmak. El ve tırnak temizliği önemli günlük yaşamımızda. Sürekli ellerimiz kirlenir, yüzümüze, saçlarımıza tozlar konar, kirli yüzeylere dokunuruz. Sağlıklı kalmak ve çevresel kirleticilerden korunabilmek için el yıkamak en önemli uygulamalardan biridir. Daha önceki slaytlarımızda da bahsettiğimiz gibi ellerin yıkanması, tırnakların temizliği, tırnakların fırçalanması şeklinde yapılıyor. Ellerimizi değişik kirleticilere değdirerek aldığımız, öksürerek ve hapşırarak bulaştırdığımız mini canlılar ellerimizi yıkamayacak olursak ürer. Bu mikroplar dokunduğumuz yiyeceklere, gözlerimize, burnumuza ve ağzımıza kolayca bulaşır. Vücuda giren mikroorganizmalar da kolayca üreyerek birçok hastalığın ortaya çıkmasına yol açabilir. El yıkama bu nedenle birçok hastalıktan korur. Yiyecek hazırlamadan önce, tuvalet gereksinimin giderilmesinden sonra, burna dokunulduğunda, hayvanlara dokunulduğunda, hapşırık öksürdükten sonra, kimyasallarla, elleri kirleten işlerle, boyalarla uğraşıldığında, çöp batıklara dokunulduğunda elleri iyice yıkanmalıdır. Eller yıkanırken yeterli su ve sabun kullanılmalı. En az 10 saniye iyice ovuşturulmalı, parmak araları ovulmalı, tırnak altları iyice temizlenmeli, yüzük takılar çıkartılmalı, sıvı sabun kullanılmalı, sabun temizliğine mutlaka dikkat edilmeli, eller durulandıktan sonra da kağıt havluyla kurulanmalı. Ellerinizi suyla ıslatınız, yeterli miktarda sıvı sabun alınız, sabunu köpürterek avuç içini ve arka yüzeylerini yıkayınız, parmaklarınızı, tırnaklarınızı yıkayınız, ellerinizi bileklerinize kadar durulayınız, ellerinizi kağıt havluyla kurulayıp musluğu da kağıt havluyla kapatıp çöpe dokunmadan çöpe kağıdı atınız şeklinde. Okul sağlığı hijyen konusunda uyulması gereken kurallara baktığımızda da okul tuvaletlerinde temizlik çizelgesi bulundurulmalı. Temizlikler teneffüs sonlarında paspasla yapılmalı, zemin kurutulmalı. Gün sonunda genel temizlik dezenfektanlarla yapılmalı. Temizliğe uygun kirli ve temiz su için su kovaları bulundurulmalı. Tuvaletler ve diğer alanlar için ayrı paspas kullanılmalı. Tuvaletlerin iç ve dış ortamında uygun kapaklı çöp kovaları bulundurulmalı. Tuvalet camlarının açılır ve sağlam olmaları, camlarda sineklik bulundurulması sağlanmalı. Temizlik madde ve malzemeler için ayrı kapalı bir bölüm bulundurulmalı. Sıvı sabun, kapalı tuvalet kağıdı, kapalı havlu, çöp kutusu, tuvalet fırçası, aç kapa musluk bulundurulmalı. Sifonlar sürekli çalışır vaziyette bulundurulmalı.
Her sınıf ve koridorda kapalı çöp kovaları bulundurulmalı. Koridorlar teneffüs sonlarında paspasla temizlenip zemin kurutulmalı. Temizlik paspası tuvaletlerde kullanılan paspastan ayrı olmalı. Teneffüs aralarında camların açılması suretiyle hava durumuna göre havalandırma yapılmalı. Açılan camlarda sineklik olmalı. Kullanılmayan çatı arası merdiven altları ve kalorifer daireleri tertipli, düzenli ve temiz bulundurulmalı. Su depoları temiz ve bakımlı olmalı. Okul bahçesi temiz ve düzenli olmalı. Çöp kovaları bulundurulmalı. Dezenfektan olarak 10, onda bir oranında çamaşır suyunun kullanılması, <clears throat> kapı kolları, metal yüzeyler, sınıflardaki sıralar için kullanılır. Çamaşır suyu ve kimyasallar birbirine karıştırılmamalı. Personelin iş elbisesi olmalı. <clears throat> Kirletilmiş çevreyi temizlemek zordur ama kirletmemek ve korumak daha kolaydır arkadaşlar. Teşekkür ederim.